Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Serinin adı Clash of Clans challenge'ları, challenge değil de savaşları. Yani Clash of Clans savaşları. Devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce annem beni çağırdı da. Bir dakika. Böyle köy. Şimdi savaş yapacağım. Yorumlara hangi şeyle, örneğin kaç bin, örneğin 2000 şeyle, ejderhayla veya 2000 şeyle, yani istediğinizi söyleyin. Şu an ben neyle yapsam, şu an bir aklımda değil yani. Şu an internet biraz sıkıntı. Şimdi şöyle 500 de doğru böyle. Şöyle. Şöyle. Bunda biraz zor. Bunda şey yapamayacağız. Öyle fazla şey. Çünkü bunda kodon ben iki tane Clash of Clans var. Diğerinde ise istediğim kadar şey götürebiliyorum yani. Orası çok güzel. Ayrıca size çok önemli bir şey, çok önemli değil aslında yani. Hatta neredeyse hiç önemli değil. Ama yani şöyle bir havanı koyalım. Evet. Şöyle bitirelim. Evet arkadaşlar, dayım ablam geldi. Hatta iki tane şey birlikte göstereceğim. Evet. Görüyor olabilirsiniz. Şurada şeyde bakın şöyle üstünde şeyin X var. Göz var. Bir de altında bir ağız var. Yani ben onu ağza benzetiyorum. Açıkçası ben bunu Illuminati'ye benzettim. Ayrıca şuradaki şu şeyi gerçekten bilin göz, yani şu tam tutturulduğu yer. Orası bildiğiniz göz olmuş yani. Şöyle bunu bir şöyle seviye atlattırayım. Böyle. Bir de bundan sonra bir tane daha var. Sonra da oldu. Okey. Ve iki tane 80. seviye. Şimdi bir de şey yapalım. Aslında yapmasak. Bundan değil de şeyden yapacağım. Bu neydi abi? Bu hangi şey? Ha, atlama büyüsü.
Bir tane dondurma. Şunlardan şöyle yapamıyoruz zaten. Okey. Şimdi bakalım. Ve okey. Bir adamlara bakalım. Ara sıra böyle şeyler olabiliyor. Böyle yarım saatte bir. Evet, daha mantıklı oldu. Çünkü yarım saat önce arayacak ve güzel. Güzel bir. Güzel. Hadi abi ya. Clash of Clans'ın da ta. Bir dakika arkadaşlar, hemen videoyu dur. Arkadaşlar geri döndük. Yeni şeyi kapatıp yeniden açtım. Şimdi yeniden bakalım. Okey. Tamam. Bunu zaten teklerim. Onu biraz güçlü istiyorum yani. Onu teklerim abi ya. Acaba bunu yenebilir miyim? Hadi ya, biraz güçlü olsun. Bu da çok güçsüz. Ama yine de yapalım. Ya şuradan bir tane göndersem zaten tüm ganimet benim. Yani şuradan göndersem direkt yani bitti. Yani şuraya bir tane ejderha gönderdim. Orada hatta bir tane daha, hatta bir tane daha, hatta bir tane daha. Ve o oradan şey yapsın. Şurada şunu alsın. Şurada şunu alsın da. Cehennem kuleleri varmış. Şöyle koy abi. Tesla'mızın da abi. Oh. Yani bildiğin bu. Şuraya bir tane barbar kral göndereceğim. Bir de okçu kraliçe. Açıkçası şu X yayları biraz zor sadece. Devamı çok kolay yani. Aslında onlar da çok kolay. Ama bir tane şey için. Bitti lan. Bir el daha atalım. Tek yer. Ama bir dakika. Şeyleri unutma abi ya. Direkt ben şey yapıyorum. Bu sefer de ne olsun? Büyücü olsun abi. Bas abi. Bas abi.
Bas abi. Eksileceğim mi? Teşekkür. Sen de bas abi. Hayvan gibi bir ordumuz oldu. Şimdi gir abi. Oo. Ya bayağı zor lan, bu ne? Yani milli korumak için her şeyini vermiş adam. Bu ne abi ya? Şu an ben bunu saldırmayacağım. Alırsam alırdım. Bunu da alırım. Çok kolay yani. Çünkü vay. Geç abi. Örneğin bu. Ama abi adam her şeyi son seviye. Ondan dolayı gelmeyeceğim. Yoksa dalırdım. Bunu geç abi. Daha duvarı bile yok. Ya bu çok kolay ama yine de dalsam mı diye düşünüyorum. Niye? Çok kolay olur abi. Aşırı kolay. Bu da aşırı zor olur yani. Bu çok zor geliyor, bu çok zor geliyor. Bir çok zor geliyor, bir çok zor geliyor. Bir çok zor geliyor, bir çok kolay geliyor. Lütfen abi, lütfen abi. Çık artık abi. Hiç mi Clash of Clans oynayan yok ya? Abi hadi ya. Ha, evet diyorsun abi. Hı. Gir abi. Acaba bunu yapar mı? Geç. Geç. Evet. Adam her şeyini vermiş bildiğin. Bak bu olabilir. Hatta yapsam mı? Yapma abi. Adam aha bak. Aha. Aha. Önce şuradan 3 tane gönder abi. Bunları şunları az bir şey daha. Okey. Bunlar onları alsın. Şuraya da 2 tane. Şunları alsın. Okey. Önce bir köşedekileri alalım. Abi son seviye şeyler mi? Bas abi, bas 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 bas. Oh. Tek. İki. Güzel. Hı, bitmiş lan.
Yani çok kolay aldık lan biz bunu. Yani bir şeylere kalmadı. Daha sonra. Yani şunları kullanak. Okey. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorum yapmayı ve de kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.